Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft bölüm 4 veya 5 her neyse. Hadi başlayalım. Like atıp abone olursanız bildirim yazsanız hadi videoya başlayalım. <clears throat> En son burayı yapmıştık. Değil mi? Evet. Minecraft az atıyorum çünkü like atıp abone olursanız atıyorum. Bu özel bir oyun. Car Parking de özel. Like atıp abone olursanız atarım. Aslında en çok bu özel. Çünkü bana göre bayağı bir kişi bunu izliyor. Aa, Creeper var mı? Creeper yok arkadaşlar. Sorun değil. Burada bu bölümde eve çit yapacağız. Kır. Kır. Kır kır. Arkadaşlar ben odun kırıp hemen geliyorum. Bir dakika. Ya da bir dakika. <clears throat> Durun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hı hı hı. Sen asla onları sabahlayamazsın. Hı. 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 Şimdi ben onu kırayım. Evet arkadaşlar, ben odun kırıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, odunu kırıp hemen geldim. Şimdi uyuyalım. 2 saattir uğraşıyorum. Yok, uyumayalım. Uyuyalım. Kararsız kaldım. Biz uyuyalım yine de. Gece oldu. <clears throat> Hadi. Bir dakika, ben burayı niye böyle yaptım? Ya bütün ev böyle yapacağız maalesef. Çünkü modernlik bozuldu. Bir tek köşeler kalacak. Bakın köşeler siyah kalacak. Ama evin içi değil. Ay uyuduk. Hopiş hopiş. Uyuduk arkadaşlar. <clears throat> Uyandık. Şimdi şöyle bir şey yapacağız bu bölümde. Evi yine geliştireceğiz. Nether'a gideceğiz de şeyimiz yok. Neydi? Tamam. Bir balta yapalım biz. Hani baltamız kırılacak da. Az kaldı. Çakma dursun burada. Şimdi şey yapacağız. <clears throat> Çit nerede? Tahtamız var. Evet. Son bir. Evet. Çok fazla detaya girmeyelim.
Tamam. Evet, çit. Dur, çubuk yapalım biz. Tamam, çit. <clears throat> Tamam, oldu. Şimdi merdiven yapmalıyız. 40 yapalım, bırakalım. Tamam, 40. Tamam. Tamam, şimdi çit değil. Merdiven nerede? Ha, biz çubuk yapmalıyız. Unuttum. 2, 1, 0. Tamam, merdiven nerede? Yap, yap, yap. Bu kadar yeter. Nereye koyalım merdivenimizi? Böyle koyalım. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Evin modernliği şöyle olsun bu kez. Böyle. Sadece üstler böyle. Altlar meşe, üstler şey. Koyu. İşte şu huş. Tamam. Evet. Tıkla. Tıkla. <clears throat> Balta, balta. Evet, oldu. Tahta. Evet, çit. Nerede? Evet, bulamadık. Her neyse, bulduk. Şurayı bir kapatalım. Evimiz seviye atlıyor gittikçe. Tamam, tam yetti. Tamam, şimdi inelim. Hadi inelim şuradan. Ulan insene. Ha, inemedik. Şunu koy. Evet, şimdi ne yapacaktık? Yap. Çit. Şimdi bayağı bir çubuk da yapalım. Tamam, yap yap. Evet, 15 bırakalım. Ay, her neyse. Bir de çubuk.
Yeter bu kadar. Evimiz gittikçe seviye atlıyor her bölümde. Bir dahaki bölümde de çiftlik yaparız. Evet şöyle. Çok güzel oldu. Evimiz seviye atladı. Tamam. Bir de şöyle bir şey yaparsak. Evet. Evet. Oldu. Okey. Yes. Evimiz seviye atladı. Arkadaşlar Minecraft'ta bilinmeyenler videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Ben çekeceğim söz. Ama yazarsanız. Yazmazsanız çekmeyeceğim. Çünkü bilmiyorum istiyor musunuz? Belki istemiyorsanız. Arkadaşlar bir de şöyle bir taktik yapalım. Tamam. Şöyle koyalım. Öylesine buton koyalım yani bir şey olmaz. Zarar yok. Düğme iki tane daha. 1, 2. Çok güzel. Tamam arkadaşlar bu video birazcık daha duralım da öyle video bitsin. Çünkü çok erken de. Bir dahaki videoda şuraya belki çiftlik yaparız. O yüzden biraz yer açalım. Her neyse buraya bir şey yapacağız da belki başka bir şey de olabilir. Tarla da olabilir. Evet. Tamam yavaştan videoyu bitirelim biz. Evet çok güzel. Tamam. Oldu. Tamam arkadaşlar bu video bu kadar. Like atıp abone olursanız bildirimleri açsanız çıkabilirsiniz. Bye. Bir dakika. Bye. Bye.